Bugün Infinite Pizza oyununu sizlerle birlikte deniyoruz. Infinite Pizza oyunu ne derseniz, bir pizza var ve sonsuza kadar bu pizza gidiyor. Aslında çok da lafı uzatmadan şöyle bir etrafımıza bakalım. Etrafımızda çok da bir şey yok açıkçası. Önümüzde bir pizza var. Elimizde bir pizza kesici ve bir silah var. Şöyle bir ilerleyelim. Evet. Pizza sonsuzluğa doğru gidiyor arkadaşlar. Oyunumuzun temel amacı da esasında bu. Biraz sesini kısabiliriz diye düşünüyorum böyle. Umarım size geliyordur ses. Hadi şöyle bir, bir tık mı açayım? Ya da telif varsa da teliften de kaçmış oluruz. Şimdi şöyle bir devam edelim. Bakalım skorumuz ne olacak? Açın yolu abicim. Lan kendi kendimi vurdum ya. Şöyle bir ilerleyelim. Bir yerden sonra algınız felaket bozulmaya başlıyor. Nesnelerin büyüklüğü ve küçüklüğünü ayırt edemiyorsunuz arkadaşlar. Ben de şu an ilk defa sizinle birlikte deniyorum derken on iki bin üç yüz yetmiş dokuz puan yaptık tek seferde diyebiliriz. Diğerlerini saymazsak. Bakalım kaç yapacağım bu videonun sonuna kadar. Aman domateslere dikkat. Domateslere dikkat abi. Domatesler korkulu rüyamız. Abicim yani ne oluyor abi? Abi abi domates sosu. Domates sosu abi. on dört bin üç yüz seksen altı. İyi, devam. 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 Gördüğüm en psycho manyak oyunlardan birisi. Ah be domates. Sen niye oradasın abicim? Bütün domates pizzanın ortasında ne arıyor? Hatta mikrosunda ne arıyor? Mikroda ne işiniz var abicim? Ya bu oyun hangi kafayla yapılmış? Hiç bilmiyorum arkadaşlar ama normal bir kafayla yapılmadığı kesin. Eyvah. Eyvah.
Başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Yemin ederim başım döndü. <laughs> Yemin ederim başım döndü. Abicim nasıl bir kafa lan bu oyun? Allah! Lütfen yorumlar bölümünde bu oyunla <laughs> alakalı görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Sabırsızlıkla okumayı bekliyor olacağım çünkü. <clears throat> Tamam, devam, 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 devam abi, devam. Devam. Bir yerden sonra algın felaket bozuluyor. Tam olarak nereye gitmen gerektiğini anlayamayabiliyorsun derken perspektifin kurbanı oluyorsun. Bu oyun bir sanat mı sizce yoksa <laughs> sanat olmayan herhangi bir şey mi? Bunun yorumlarda tartışılmasını çok ama çok isterim arkadaşlar. Wow, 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 wow. Fena değilim. Fena değilim derken o domates yine karşıma çıktı. on altı bin dokuz yüz kırk yedi puanımız var şu anda. Halledeceğiz ya. Hadi bakayım oğlum Berkay. Hadi bakayım oğlum. Çık ulan domates. Bak bak bak, kes kes, şovu kes, şovu şovu. Devam. Devam. Hop şu domatesi bir indir. Devam. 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 Hop şunu bir indir. Devam. Hop devam. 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 Of, daha da hızlanıyor. Hızlanıyor arkadaşlar. Gittikçe hızlanıyor. Gittikçe hızlanıyor. Gittikçe hızlanıyor. Ah, o domates beni mahvetti. Ama yirmi beş bin beş yüz yetmiş üç puandayız şu an. Devam. Dur dur. Bunu, bunu saymayalım. Çünkü bize yakışmaz. Bize yakışmaz. Biz bu işin profesyonelleri olarak bize yakışmaz.
Ananı. Eğer sağdan gitseydim. Ya abicim. Bu nasıl bir şeydir ya? Dünyanın en sinir bozucu oyunu. Hadi abicim, hadi bas. Hadi abicim. Hadi. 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 Bu sefer başaracağız ha. Bu sefer iyi bir puan yapacağız. Hadi arkadaşlar, destek olun. Hadi. Hadi başarabiliriz arkadaşlar. Başarabiliriz hep birlikte. Başaracağız ulan, başaracağız. Başka çaremiz yok. Başka çaremiz yok. yirmi üç bin dokuz yüz altmış dokuz. Sinirlerimize hakim oluyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi oğlum. Bu sefer yapabilirsin. Bu sefer yapabilirsin. Domatese dikkat. Acaba hiç silahla ateş etmeden gitmeye çalışsak diyeceğim ne olmadı, dur. Hadi. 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 Başaracağız. Hiç şansı yok. Vallahi şu an konuşamıyorum bile. Konuşamıyorum bile. Konuşamıyorum bile. Ananın. Yine yirmi beş bin dokuz yüz seksen beşte kaldık. Ama yirmi beşten sonra neredeyse imkansıza doğru götürüyor seni oyun. Perspektifin çok kayıyor ya bir yerden sonra.
Abi. Yalnız şu an şike var ya. Böyle zorluk olamaz yani. Wow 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 wow. Yine yirmi beş binde kaldık. yirmi beş bin ya bizim olayımız demek ki. Yürü oğlum. Yürü oğlum Berkay. Geç bunu. Tamam. Şuradan şöyle bir. Şuradan şöyle bir. Buradan böyle bir. Şuradan şöyle bir. Buradan böyle bir. Şuradan şöyle bir. Şuradan şöyle bir. Buradan böyle bir. Oho, şu an bilerek zorlaştırıyorlar şu an resmen ya. Bu ne abi, dönme dolap gibi durmadan. Dönme dolap gibi oyun. Oh. Hadi. Hayır ya. Hayır ama ya. Çok terbiyesizce yapan. Terbiyesiz bir şey bu. Terbiyesiz pizza. Sen pizza değilsin. Kimseyi mutlu edemezsin kardeşim. Böyle pizza olmaz olsun. Böyle bir pizza kimseyi de mutlu etmez. Allah seni davul etsin yani. Daha bir şey ne diyeyim sana. Pizza gibi. Sen nasıl bir pizzasın ya? Ne kadar uyuz bir oyun Allah'ım. Gözlerim şaşı oldu. Gördünüz mü? Gözlerim böyle oldu.
Oo, çok zor. Çok zor. Çok zor. Oo, çok zor. Şu an çok zor. yirmi beş bini aştık ama yirmi altı bin altı yüz kırk dokuz yaptık. Buna da şükür. Buna da şükür abi. Buna da şükür. Sizce yirmi yedi bini geçebilir miyim arkadaşlar? Eğer siz bu oyunu oynadıysanız lütfen ne kadar skor yaptığınızı da yorumlar bölümüne yazın ki ben de oradan kendimi kıyaslayabileyim. Çok mu kötüyüm, iyi miyim, nasılım anlamıyorum ki. yirmi altı yaptım ama yani iyi bir skor mu? yirmi altı bin sekiz yüz müydü? Kaçtı? Hmm. Hmm. Allah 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 Allah. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bu sefer yapacaksın. Bu sefer otuz bin geliyor. otuz bin geliyor. Beni oraya koyan domatesin ağzına sıçayım. yirmi sekiz bin dokuz yüz şey dört yüz doksan altı arkadaşlar. Yani otuz bine çok az kalmıştı. yirmi altı yirmi yedi sınırını da aştık. Dur dur, bu sayılmaz, dur. Hadi odaklan Berkay. Odaklan. Odaklan oğlum. Halledeceksin. Yapabilirsin otuz bin. Güveniyorum sana. Ananın ki. Dur. Şimdi olacak.
Hıçkırık tuttu. Hadi oğlum. Hadi Berkay. Güveniyorum sana, yapabilirsin oğlum. Arkadaşlar hepiniz bana güveniyorsunuz. Biliyorum. Biliyorum ama o domates sosunu oraya koyanı bulacağım. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Yapabilirsin. Domateslere ve domates soslara yenilemezsin. Ey domates sosu, sen kimsin? Ey domates. Dur bakayım, halledeceğiz. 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 <clears throat> Domates, senin gibi domatesin. Bu domatesler dış minnak galiba. Hep önümüze çıkıyorlar minnak minnak. Nereden geldikleri de belli değil. Vallahi ya, bunlar nereden gelmiş ya bu domatesler? Oysa ne güzel istediğimiz kadar parçalayabilirdik pizzayı. Bu domatesler olmasa. Ah sizi gibi domatesler ah. Ah sizi domatesler ah. Nereden geldiniz siz ya domatesler? Vallahi şu domatesler bir olmasa var ya, buradan akıp giderim ha. Vallahi akar giderim ya. Hadi oğlum. Hayır. Hayır.
Bazıları tam böyle girişin ortasında oluyor domatesler. O zaman gerçekten çok sıkıntıya düşüyorum. Vurmamadan... Hayır be. Hayır. Ama bu ayıptır ha, bu kadar zor olması. Vallahi bu çok büyük ayıp ya. Çok büyük ayıp ya. Yürü git lan domates. Hadi. Hadi oğlum. Hayır ya. Gerçekten bunlar tam bir dış minnak domatesleri yani. Bak zeytinler niye bir şey yapmıyor? Arkadaşlar kulağım felaket kaşındı. İzninizle kulağımı kaşıyabilir miyim? Vallahi ölüyordum kulağımı kaşımamazlıktan ya. Niye öyle oldu? Hallediyoruz tamam. Bu sefer hallediyoruz. Hadi. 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 Ama ben ona çarpmadım ki ya. Bak bu arada biraz haksızlık yapıldı bana gibi hissediyorum. Hadi bakayım oğlum. Yemin ederim hipnoz oluyorum şu an bak. Yemin ederim. Oyun hipnoz ediyor, hipnoz. Orada domatesi çarpmayayım. Biraz daha ileriden döneyim dedim. Olmadı. Hadi oğlum. Hayır, bağımlılık yapıcı da bir yapısı var oyunun yani. Bu nedir ya? Yapamadıkça daha çok sinirlenip gaza geliyorsunuz yani.
Dur. Full konsantre gideceğim şu an. Konsantre meyve suyu Berkay olarak konsantre oluyorum şu an. Senin gibi sosun anasını avradını yani. Şimdi yani var ya. Aga niye niye? Diyeceğim, oyunda zıplama da var bu arada. Zıplama işe yarayabilir mi? Nerede işe yarayabilir acaba? Dur onu da bir kullanalım. Mesela şurada zıplasam. Aa, of. Hadi. Hadi. Bu arada arkadaşlar arkamda bir tane koltuk duruyor kırmızı. Görüyor musunuz kameradan bilmiyorum. O koltuğu hatırlayanlar gerçek oldlarımızdır. İlk shorts videolarımdan biri olan koltuktan düşüyorum videosunun gerçek ana kahramanı o arkamda görmüş olduğunuz koltuktur. O koltuk yüzünden defalarca ölüm tehlikesi, e, geçirdim. Senin ananı. Neyse yirmi sekiz bizim demek ki ana skorumuz. Şu koltuktan bahsediyorum bu arada. Ee, o koltuk artık değişti. Biliyorsunuz ki artık yeni bir koltuk kullanıyorum. Ama onu da böyle anı olsun diye oraya koydum. Hadi son kez deneyelim bir kez daha. Bakalım son kez ne kadar yapabileceğiz, skorumuzu görelim.
Bu arada bu oyunun birkaç tane daha videosunu çekebilirim isterseniz. Ee, eğer istiyorsanız onu da yazmayı unutmayın yorumlara. Video çek abi falan. Ya da çek kanka videosunu bunun güzelmiş falan yazabilirsiniz yani. Kafanıza göre. Senin gibi domates sosunun da bu... Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş olalım. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayınız. Öptüm gözlerden sevgili YouTube. Hoşçakalın.